De İkra'yı BİM'e getirdik.
Salata yok mu?
İkra.
Baba, salata yok.
Nereye geldik biz? Maskeni tak, maskeni tak.
Aa,
Aferin sana.
salata yok mu?
Var kızım, alacağız.
Hı. Salata.
Bak İkra. İkra.
Baba.
Efendim.
Bak hele. Bir oradan oraya.
Tamam. Ne alacaksın kendine?
Bundan alacağım.
Tamam.
Bebeği alacağım.
Başka? Aa, başka?
Baba bak sen ne aldın?
Bilmem. Hayır, onu ne yapacaksın sen?
Yerim.
Yok yok, onu boş ver. Başka bir şey alalım.
Tamam.
Daha düzgün bir şey alalım.
Bunlar bağlı.
Evet, pahalı onlar.
Telefon yok.
<laughs>